Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde olimpiyat kadınlardan Japonya Belçika, Kanada Nijerya, Almanya Amerika Birleşik Devletler ve Avustralya Fransa mücadeleleri yer alacak. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce 4 maçtan 2 kupon çıkarmaya çalışacağım sizler için. Desteklerinizi bekliyorum. İçeriklerimizin devamlılığını sağlamaya başladık. Sizden ricam daha geniş kitlelere yayılabilmemiz ve sezonun girişinde artık ligler başlarken daha çok izlenme sayısına ulaşabilmemiz adına kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Algoritmada daha çok insanın karşısına çıkmanız adına bu önemli bir detay. Sadece 3 saniyede 3 tıkla bana destek olabilirsiniz. Ayrıcalıklarımız var. Katılda pek çok ayrıcalığımız sizleri bekliyor. Ön sezondayken, hazırlık dönemindeyken buraya gelin, katılın, olimpiyatlarda kazanma heyecanını birlikte yaşayalım derim ben. Özellikle Telegram grubumuz bu sezona bence damgasını vuracak. Canlı tahminlerimiz olacak orada. Maç önü tahminlerimiz, kuponlarımız, kasa sistemlerimiz olacak orada. Katılmak isterseniz videonun altına bir katıl linki bırakıyorum. Oradan premium paket edinirseniz Telegram kanalımıza da katılma imkanına erişebilirsiniz. 1,5 dakikalık bu girişin ardından gündemimize geçelim. Japonya-Belçika karşılaşması ile başlıyoruz. Türkiye saatiyle 12'de başlayacak bu mücadele. Olimpiyatlarda gruplarda artık son maçların heyecanı yaşanıyor. C grubunda Belçika'da, Japonya'da 2'de 0 yaptı. Özellikle Belçika beklentilerin fazlasıyla altında kaldı diyebiliriz. Grupta çıktıkları ilk karşılaşmalarda Belçika, Almanya karşısında aldığı mağlubiyetle işi sıkıntıya soktu. Sadece bir mağlubiyet değil, farklı bir mağlubiyetti. Bu 14 sayı fark ettiler ve en iyi 3. olma yolunda da kötü bir darbe aldıklarını söyleyebiliriz. Sonrasında Birleşik Devletlere karşı yine beklenen bir mağlubiyet, 87-74 kaybetti Belçika. Amerika Birleşik Devletler karşısında Belçika 74 sayı üretirken Fenerbahçe'den de tanıdığımız Emma Meesseman 24 sayı 4 rebound 3 asistle oynadı. 16'da 11 ikilik isabeti ama yay gerisinden isabet bulamadı. Buna rağmen takımının en verimli ismi olarak dikkat çekmişti. Zaten Belçika'nın da en önemli, en tecrübeli oyuncusu diyebiliriz Emma Meesseman için. Japonya cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Japonya zaten grubun zayıf halkası olarak görülüyordu. Birleşik Devletlere karşı farklı bir mağlubiyetle başladılar. 102-76 kaybettiler. Sonrasında Almanya'ya da diş geçiremediler. 64-75'lik mağlubiyetle sahadan ayrıldılar.
Maki Takada dikkat çeken isim konumunda Japonya cephesinde, 34 yaşındaki pivot. Özellikle boyalı alanda parmak hassasiyeti zayıf olmasına rağmen fiziğiyle avantaj elde edebiliyor ve dış atışı da olması Takada'ya avantaj sağlıyor. Japonya tempoyu bulduğunda vites yükseltebilen bir takım ama potansiyelleri fazlasıyla kısıtlı. Belçika'nın bu karşılaşmadan ben farklı bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Belçika için çok daha hayati bir mücadele. Japonya için zaten hedef burada olmaktı ve bunu da başardılar. 7.5, 6.5 handikaplardan maç sonucu 2 denenebilir. Belçika'dan net bir galibiyet, bir reaksiyon bekliyorum. Kanada-Nijerya karşılaşması ile devam edelim. 14.30'da başlayacak bu mücadele. Nijerya organizasyonu sürpriz bir galibiyetle başlamıştı. Sonrasında ise devamını getiremediler. Avustralya karşısında 75-62'lik aldıkları galibiyet grupta dengeleri değiştirebilecek nitelikteydi. Sonrasında ev sahibi Fransa'ya kaybetmişlerdi. Biraz da özlerine dönüş yaşadılar diyebiliriz. Yine de buna rağmen Nijerya dikkatleri üzerine çekmeyi bildi. Kadrolarında öyle potansiyelli veya tecrübeli önemli bir oyuncu yok. Hücum gücü kısıtlı bir takım Nijerya. Kalu'nun eline biraz daha baktıklarını söyleyebiliriz. Dar bir rotasyonla oynuyorlar. Diğer tarafta Kanada ise 2'de 0'la şu anda grubun dibine demir atmış durumda. Bu maçı kazanıp ikili averajı en azından Nijerya'dan almanın, oralarda birazdan matematik hesaplarına girmenin peşindeler. Fransa'ya karşı farklı kaybetmişlerdi. Avustralya'ya biraz daha diş geçirmek üzerelerdi ama 70-65'lik mağlubiyetle sahadan ayrıldılar. Kanada'da yine hücum potansiyeli kısıtlı bir takım. Kia Nurse bu takımın en önemli oyuncusu. Takımda WNBA'de forma giymiş tecrübeli oyuncular var. Evet ama hücumda zayıf kalıyorlar. Ben bu maçta alta yöneleceğim. Şöyle bir baktığımızda 134.5 bareminin aşılmayacağını düşünüyorum. 134.5'tan alt denenebilir diyorum. Almanya Amerika Birleşik Devletler karşılaşmasıyla devam ediyoruz. 18.15'te başlayacak bu mücadele. İki takım da gruptaki ilk iki maçını kazandı ve şu anda liderlik maçına çıkıyorlar diyebiliriz. Almanya Belçika karşısında beklenenden daha iyi bir oyunla beklentilerin de üzerinde bir skor alarak galibiyeti elde etmişti. Sonrasında Japonya'ya karşı biraz daha kolaydı işleri. Amerika Birleşik Devletleri ise iki maçından da rahat galibiyetlerle ayrıldı. Organizasyona beklenildiği gibi hızlı bir giriş yaptılar. İki maçı da çift taneli farklarla kazandılar. Amerika Birleşik Devletleri zaten WNBA yıldızlarından kurulu önemli bir takım. Bu takımın kaptanı, kadınlar basketbol tarihinin de en önemli oyuncularından birisi tabii ki. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da da geçmişte forma giymiş olan, kadınlar basketbolunun Jordan olarak nitelendirilen Diana Taurasi'den bahsediyorum arkadaşlar. 42 yaşında bir olimpiyat madalyası daha almak adına bu organizasyona katıldı. WNBA sezonu oynadı. Geldi burada mücadele ediyor. Gerçekten bir efsane, yaşayan bir efsane, faal olarak, aktif olarak basketbol oynayan bir efsane Diana Taurasi. Onun kaptanlığında takımda çok önemli oyuncular var. Bunların başında Sabrina Ionescu geliyor. Roman asıllı Amerika Birleşik Devletler pasaportlu oyuncu. Mesafe tanımaksızın şutlar atabilen bir isim Kelsey Plum. Draft bir numarası olmuştu zamanında WNBA'de. Ya çok fazla önemli oyuncu var Amerika Birleşik Devletler kadrosunda. Almanya'nın peri masalı <laughs> bence buraya kadar. 2'de 2 yaptılar evet ama Birleşik Devletlere diş geçirebilecek güçleri bence yok. Şöyle bir handikaplara baktığımızda 18.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir diyorum. Avustralya-Fransa karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. 22.00'da başlıyor bu mücadele. Fransa grupta 2'de 2 yaptı, rahat bir konumda. Avustralya ise 2 maçında bir galibiyet aldı. Kanada'ya karşıydı. Bir mağlubiyet aldı. O da Nijerya'ya karşıydı. Fransa'da diğer maçlardan önce de bahsetmiştim. Celine Dumerc'ün zamanından beri bir oyun kurucu sorunu vardı. Bu biraz daha çözülmüş gibi geliyor bu organizasyon öncesinde. Fakat takımda takım içi hala sorunlar mevcut. İki maçı da 75-54'lük skorlarla kazandılar. Bu karşılaşmada benzer bir şey olmayabilir. Fransa Nijerya karşısında kazanırken bu karşılaşmada Gabrielle Williams 14 sayı 5 rebound 7 asist oynadı. Bu sezon Asvel kadınlar formasıyla Euroleague kadınlarda da mücadele eden bir isimdi. Marina Ioannis'in de yine etkili bir performansı vardı. Aynı takımın oyuncusu zaten bunlar. Diğer tarafta Avustralya cephesinden bakacak olursak Avustralya o Nijerya'ya karşı alınan beklenmedik mağlubiyeti Kanada maçında unutturdu diyebiliriz. 70-65 yine zorlandılar ama kazanmayı bildiler. Tabii Wittkamp var bu takımda ki Wittkamp bu takımın en önemli oyuncusu. WNBA'de yıllarca önemli işler yaptı. Bu sezon öncesinde organizasyona katılırken hazır bir şekilde gelecek mi gelmeyecek mi soruları vardı. Ama Sami Wittkamp önemli işler yapıyor. 19 sayı 5 rebound 10 asistle galibiyeti getiren isim olmuştu. Oyunu yönlendirme konusunda da eski Galatasaraylı oyuncu yine iyi işler yapmakta. Ezi Magbegor da yine bu takımın bir diğer önemli oyuncusu. O da USK Prag'da, Sopron'da önemli Euroleague takımlarında forma giymiş bir isim. Ben bu maçta Avustralya tarafındayım. Ev sahibi Fransa'ya karşı varlık gösterebileceklerini düşünüyorum. Başa baş bir mücadele bekliyorum. 7.5 handikap fazla geliyor bana. Artı 7.5 maç sonucu bir denenebilir. Fransa ev sahibi derken organizasyonun ev sahibi Paris'te yapıldığı için ama maç üzerinde belirlenirken Avustralya alfabetik sırayla sanırım belirleniyor. Burada ev sahibi gibi görünmüş. Ama organizasyon Fransa'da düzenleniyor. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.